Ben bir dönem geceleri uyuyamıyordum. Yatağa yatıyordum, bir sağa dönüyordum, bir sola dönüyordum. Zihnim hiç susmuyordu. Ve ne yapacağımı da bilmiyordum. Matematik öğretmeniydim, sol beynim sürekli çalışıyordu, analitik zekam sürekli aktif oluyordu. Beynim, zihnim hiç susmuyordu. Bir gün sosyal medyada Access tekniğinden bir cümle gördüm. Bu paylaşımda bir cümleyle zihnin susabileceği anlatılıyordu. İlk başta buna inanmadım. Hatta yargıladım, kınadım. Çünkü alışkın olduğum bir durum değildi. Zihnim çok hızlı çalıştığında ve gece yatmadan önce bir gece denemeye karar verdim. Ve bu cümleyi birkaç defa tekrar ettikten sonra zihnimin sustuğunu, sakinleştiğimi ve uyuduğumu da ertesi gün fark ettim. Cümle şuydu: her şey göründüğünün tersidir, hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Hepimiz hayatta ilişki sorunları, para sorunları, işimizle ilgili sorunlar, ailevi sorunlar, etrafımızdaki insanlarla ilgili veya deneyimlerimizle ilgili sorunlar yaşayabiliyoruz. Beynimiz sürekli bu sorunları çözmeye uğraşıyor. Yatağa yattığımızda da aktif olarak devam ediyor. Ama biz bu cümleyi söylediğimizde senin de şu an anlamadığın gibi zihnimiz anlayamıyor ve devre dışı kalıyor. Bak sen de bana geceleri uyuyamadığını söylemiştin. Hatta sen de bu gece yatmadan bu cümleyi üç beş on defa tekrar et, etkiyi gör.